Maça başlayalım. Kojiro ile görecek bir hesabımız var. Şuradan geçelim şu diyalogları. Rank up evet yoksa tabii. Evet, Misugi'nin şahsi işleri. Acaba burada dribble yapsak tekrardan şey verir mi? Çünkü bölüm bayağı bir çalım malım yapmamız gerekecek. Hep aynı grubu vermediği çok kötü. Şunu yapalım o zaman. Çünkü Kojiro var. Belki Tiger Miger oynarız. Aha, ofansif orta saha oynayabilirim. Harika. Maça başlıyoruz dostlar. Toho ile alakalı dediğim gibi bir rövanş muhabbeti var aramızda onlarla.
お待たせしました。
Ümüklerini sıkacağız bu maç. Hadi bakalım.
さあ試合開始。
Evet, ben aldım. Gel bir çalım.
体を反 転させかわした。
Oh yeah. Oo, Misugi'nin çalımı lan bu.
飛行 機の華麗な技だ。
Gel bakayım Keko. Bangır bangır.
ああ、これはす ごい回転をかけてきた。
Aldığını vur, aldığını vur. Wakashimazu'yu yormanın başka bir yolu yok.
ボー ル に ぶつかっていく。ブロックを突き破りゴールへ。お見事、華麗に止めた。
Evet. Herif çalım attıktan sonra öyle karizma karizma bakmıyorum ya. Herife bitiyorum ya.
ここは抜かせません。
Wakashimazu, Karate Keeper.
体を反転させかわした。
Yoji Takahashi bunun için koruyucu tanrı diyor.
の華麗な技だ。
Estağfurullah. Bizim kültürümüze biraz garip kalıyor ama.
体を 反転させかわした。
Çak.
これは華麗に回転をかけたシュートだ。真正面からシュートを受け止めた。
Gücüm bitene kadar.
川辺君、ボールを奪うことができません。
Oh. Evet, gücünü yarıya kadar düşürdük dostlar.
パントキッ クで大 きく蹴り出した。
Yakındır bunun gol yemesi. Bizde rövaşata rövaşata yok değil mi?
ボールダッシュ成功。
Hop. Kiroisenko hadi.
素早く横にかわす。古田君、滝沢君、激しいタックル。
Aferin Takizawa.
センタリングを上げた。
Çak.
一ノ瀬君、センタリングに合わせる。
Shinoza değil be.
ここでボールを受けます。
Çalım.
体を反転させかわした。
Ah.
高島君、スライディングでカット。
Offside'e düşme. Offside'e düşme.
パスを出します。これはタッチを割ります。
Saf çocuk.
東方、こ の位置からのスローイン。
Şu an tam Misugi'nin olduğu şeydeyim biliyor musunuz? Çalımı var. Şutu var.
ロング ス ロ
Oha, ne yapıyor lan manyak? Vay.
ー。おっと、攻守交代だ。
Yürek mi yedin kardeşim?
ここはパスを出した。石山君、パスを出します。チャージが決ま った。
Onur Kop.
一ノ 瀬君タックルを決めた。
Aferin içinizde. Yardır yardır yardır. Bir çalım.
横をすり抜けた。今井君、ここで止めた。
Şeylere falan. Maalesef geç tepki veriyoruz hep.
吉田君、ボールダッシュ成功。
Aferin.
真田君、パスを出します。
Pas kötü ama maçın kontrolü bizde. Wakashimazu bayağı bir pert olmuş. Öyle sanmış. Kojiro'nun attığı şut gol. Yani çektiği şut garanti gol. Gel bakayım Keko. Gelme gelme. Oh. Şut çekecekken olacak iş mi kardeşim? Dur. Dur. Her işte bir hayır vardır. Şak. Ulan. Nasıl vuramadı o salak o topa? Ne salak bir karakterim var lan benim. Sana da bir çalım. Şak. Şak. Lan oğlum vursana lan. Şak. Bu sefer gol. Oha. Top out'a gidiyordu lan. Oo, Wakashimazu pert. En ufak şurada golü yer mi acaba? Ne edebilir? Ben bizim herifin niye şey yapmasına takıldım yani. Ay. Şak. Önünde adam vardı ama. Yiyeceksin o golü. Gol. Oh yeah. Aynen aynen. Çok güzel. Wakashimazu'ya golümüzü attık. E, atın intikamı kardeşim. Daha şimdiden B'yiz. Ben maç S S alırım ya. Kojiro'ymuş. Pabucumun kaptanı. Her gölen önüne gelen de kaptan oluyor canım. Bir çalım. Hop sağların prensi. Yavrum Onur Epik. Affetme. Aldığını yapıştır. İman gücüyle. Evet. Wakashimazu pert olma yolunda arkadaşlar. Yakın zamana pert olur bu. Onur geç ortaya. Onur geç. Onur. Lan nereye gidiyorsun salak? Evet, ilk gol attık. İkincisi de yolda. Evet, bakın ne kadar ağır bir markajdayız. Güzel. Belki bizim elemanın gücü mücü yoktu. Çak lan. Ha. Bu sefer gol attık. Bir de bunu. Yes! Böyle bir gol sevinci. Onur Epik ikinci golünü attı. Toho Toho hezimeti yaşıyor şu an. Şu ana kadar mağlubiyet yüzü görmemiş. Kojiro ümüğü sıkılıyor. Evet. Ichinose'den bir çalım. Musashi Misugi'nin yokluğunda gerçekten çok iyi oynuyor. Bir çalım, bir çalım. Tamam, atamıyorsun, atamıyorsun. Topu kaptıracağım. Bir çalım. Tamam.
こにかわして突破。
Kapa topu.
ここはパスを出した。
Eyvah. Bu Tiger koydu mu? Gol.
が決まった。一ノ瀬君、素早くつなぎます。真田君、ボールダッシュ成功。
Honma. Honma'dan Onur'a. Onur'dan Ichinose'ye. Ichinose'den çalım.
すり抜けた。
Onu gol atamaz zaten. Bak bak bak. Gir ortaya gir.
ここからセンタリング。
Şak.
若 島津君、これはキャッチ。
Sonradan uçan kafa. Evet, ilk yarı bitiyor. İlk yarıda iki sıfır öndeyiz.
前半を優位 に進めて終えました。
İlk yarıda Toho'nun şeyi yok ama Furano çok dişliydi ya.
後半開始。
Ne oldu lan Furano'ya? Böyle Furano'ya şey yapmışlar kardeşim. Resmen. Evet. Piston aşağıya. Belalar operasyonda.
武蔵、キャプテンを中心に 攻撃的な 動きを見せてくるか。
Evet. Musashi'nin kaptanı benim aslanım. Misugi değil benim ben.
飛行士の華麗な技だ。
Çak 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 çak. Oh yeah.
これはスライ ド 回転をかけてきた。
Gol mü acaba? Çıkarır bence.
若島津君、横に飛んだ。若島津君、横っ飛びでキャッチ。
Karate Keeper. O Golden yirmi üç mangasında Nitta'ya bayağı bir şeyler öğretiyordu bu herif.
どこまで運べるか。日向君、受けます。
Ve forvet oynuyordu. <laughs> Pabucumun Kojiro'su bir çalım.
ボールダッシュ 成功。体を反転させかわした。
Seko. <laughs> Atın intikamı aslanım.
飛行士の華 麗な技だ。
Bir çalım daha.
反 転させかわした。
Oh yeah. Bir çalım daha. Koptu gidiyor.
飛行士の 華 麗な技かわして振り切った。
Dur lan kaleciye çalım mı denesek? Gel. Eyvah.
高島君、激しいタックル。
Fazla havalandık. Dur lan vizon bitti bitecek.
おっと、攻守交代だ。
Hadi kardeşim aferin.
奪い返した。真田君、パスを回す。
Hadi.
素早くつなぎます。本間君、ダイレクトでパス。
Çak çak çak.
これは華麗 に回転を か けたシュートだ。
Neyse ucundan mı yetiştik mi sanki?
高島君、ボールに立ちはだかる。
Dokunma lan topa.
ボールの勢いを止められない。若島津君、横っ飛 びで キ ャッチ。
Wakashimazu gene yarıya düştü. Herif öldü orada.
パントキック、どこまで運べるか。
<laughs> Şeyi çağırın. Sağlık görevlilerini çağırın kardeşim.
絶妙なインターセプト。
Herif Covid on dokuz olabilir.
させかわした。
Ulan sen niye şey yaptın?
鋭いスライ ディング、ドリブルで突破。
Eyvah. Kojiro lan bu. Önlem alınması gerek. Evet Onur'dan.
澤部君、このスラ イディングが決まった。
Lan her kaydıklarında topu alıyorlar.
東邦、ここでキャプテンにボールを託して勝利の一撃を 狙うか。
Eyvah eyvah. Ha!
フェイントだ。
Pabucumun Kojiro'su. Gel. Bir çalım.
反転させかわした。
Evet. İkinci çalım.
華麗な技だ。
Fidono Kikoş aslanım. Çak.
これはスライ ド
Bu sefer yiyeceksin Wakashimazu.
若島津君、このシュー ト を正面か ら受け止める。
Seni o kaleye sokacağım aslanım. Onur geç ortaya. Onur geç ortaya.
真田君、クロスを上げた。若島津君、ボールはまだ生きている。本間君、クロスを上げた。
Çinozep pek
一ノ瀬君、センタリングに合わせる。
sağlam bir şut çekmek lazım.
島田、これはトラップ。ここは抜かせません。
Yine savaş çıktı orada.
川辺君、素早く横にかわす。
Wakashimazu pert yalnız.
チャージが決まった。
Hadi sana da çak. Bullet shoot.
ここからシュートに持っていく。
Gol.
真田君、豪快にシュート。
Mi acaba?
これはブロック失敗だ。
Ulan herif.
素早くつなぎます。
高島君、ボールを狙うも届かない。ダイレクトでパス。
Honma'dan bir çalım.
本間君、素早く横にか わす。
Anca bir çalım attı. Ona da pert ol. Eyvah.
チャージが決まった。
Eyvah kardeşim, gol atmam lazım.
石山君、激 しいタックル。
Oğlum futbolun temeli paslaşmadır. Bu salaklar niye pas hatası yapıyor habire?
ダイレクトでパス。川辺君、タックルを決めた。
Topu kaptırıyorlar. Bunlar nasıl oyuncu moruk?
チ ャージが決まった。西山君、横にかわして突破。
Şöyle o şeymiş. Yanlış adam çalma attı.
で 振り切った。真田君、連続突破で見せます。
Çak. Bu sefer gol.
シュートを放った。
Yedim bunu.
このボールに飛びつく。キーパー反応するも決まった。
Yes. Çok güzel.
このシュートを決め てきた。
Sanada ile beraber üç gol attık. Furano'ya atamadığımızı da <laughs> bunları atıyoruz.
日向君、左へ預けます。
Neyse bir pozisyon bırakacağım arkadaşımızın dediği gibi olsun. Bir Tiger mı görsek ne yapsak?
おっと、攻 守交代だ。
Dedik ama onda da topu kaptık kardeşim.
貴公子の華麗 な技だ。
Ha. Hadi bakayım aferin.
小池君、このス ライディングが 決まった。
Hadi Kojiro. Hadi saldım.
反町 君、センターラインを越えて攻め込む。
Sorimachi vursun lan. Uçan kafa ustası Sorimachi.
さあ、ゴール前です。
Çek.
必殺のシュートでゴールを狙う。真正面からシュートを受け止めた。
Yemedi.
澤田君、ボー ルを奪った。
Hadi Sava da vursun lan. Salak o çocuk.
反町君、力をためて強烈 なシュート。
Kojiro dururken.
さあ、ゴールと真っ向勝負。
Oha bizim kaleci iki şeye pert.
森 山君、これはキャッチできない。
Devamı gelse gol yerdik.
武蔵、ゴールキックで仕切り直します。滝沢君、ここは勝負をかけた。
Sawada bir çalım. Kojiro'ya bir çalım.
かわした。
Tüm takımı dizeceğim. Hadi bakalım. Keko'ya bir çalım.
華麗な技だ。
Sava... Eyvah.
ここは抜かせ ません。
Sawada nasıl aldı lan o topu?
日向君、センターライ ンを越えて攻め込む。
Bırak sal. Sal sal sal. Sen de sal. Hadi. Bırakın garibim atsın. Hadi bakayım.
ここから一気に攻め込みたいところ。シールドを一筋の閃光がかける。横っ飛びで鋭く反応。
Evet.
これがネットに突 き刺さる。
Arkadaşımızın isteğini yapmışız.
見たか、これが俺の力だ。
Ulan üç bir yeniliyorsun lan. Yerinde adam sevinmez yani. <laughs> Evet. Şanze Homma.
さあ、試合も残りわずか。
Evet. Bir son aşağıya.
最後ま で熱い 戦 いを期待 したいところです。
Hop bir çalımla iki kişi geçen Onur Epik.
ここからチャンスを作れるか。
Şeyinde de geçti.
体を反転させかわした。
Evet. Hop. Bir çalım daha.
飛行士の華 麗な技だ。
Bir çalım daha.
体を 反転さ せかわした。
Onur Epik koptu gidiyor. Hadi bakayım.
さあ、ゴール前です。
Ya bunu lan.
これはナイス回転をかけてきた。
Ha ha ha.
決まった。まさにスーパールーキー。
Gerçekten harika bir maç oldu bu kardeşim. Zaten sonraki bölüm tam... Oo. Şut S S oldu lan.
パスを出します。
Maç bayağı bir şey alırız. Bir gol daha atsak mı ya?
タックルを 決めた。ここで 奪った。
Acımayın Toha'ya. Oğlum benim çok garezim vardı bu şeye.
劇 的な幕切れ。
Az bile attım yani kardeşim. Az bile yani.
終盤のゴールに勝利の女神が微笑みました。
Eyvallah. Evet. on yedi tane şut gelmiş. Of of of. Oh oh oh. Eyvallah. Ra Oo A'ya yükselmişiz kardeşim. Bayağı güzel maç olmuş demek ki. Bonus elim mi verdi? Eyvallah. Eyvallah. Oho. Eyvallah. Eyvallah.
Tiger, Jumping Volley, Jump Commander. Eyvallah.
やった、勝った。
Şurayı bir geçelim. Yok lan, maçtan sonra bir de Nankatsu var. Geç geç. İş işten geçtikten sonra geliyor ama.
よ。
Hadi bakayım. Neo Tiger öğret bana.
何がよ。ほら。お。よ。え。
Rank up event'lerini bayağı uzun tutmuşlar ama işte.
よ。ありが。ああ。よ。
Soul pas mı?
それ。よし。頑張。
O bayağı bir şey açıldı.
おい。そた。いや。
Oho, bayağı bir şey açıldı. Şu training menüden hemen bir istatistiklerden oyuncumuz o seksen altı olmuş bizim eleman. Ama niye elli verdi? Demek ki yapılmayanı yapmak lazımmış ya. Tiger versin. Jumping volley. Overhead block. Hmm. doksan altı olduk lan. Vay be. Evet dostlar, bu bölüm bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.